Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada su böreği yapacağız. Hem de üç yufkalı ve bir o kadar da lezzetli olan. Şöyle tavama birazcık tereyağıyla sıvı yağ aldım. Yağladım iyice. üç adet yufka, bir kase kaşar peynirim ve hellim peynirim var. Siz arzu ederseniz tam yağlı beyaz peynir veya lor peyniri de kullanabilirsiniz. Künefe peyniri de kullanabilirsiniz. Ben kaşar oranını biraz daha yüksek tuttum. Hani içerisinde akışkan eriyen daha güzel oluyor. Ee, ve yufkaların arasına da sürmek için yarım su bardağı su ve yarım su bardağına yakında sıvı yağ karışımım var. E, yufkaların arasına bunlardan süreceğim arkadaşlar. E, çünkü yumurta ve süt sürmeyeceğiz. Çünkü tavada pişirdiğimiz için e, yanma oranı olabilir. Şöyle bir kat yufkamı serdim. İçerisine su ve sıvı yağ karışımından ekliyorum arkadaşlar. E, Türkiye'deki yufkalara benzemiyor buradaki yufkalar. Biraz daha sert ve kalın. Onun için su ve sıvı yağ oranını bir su bardağına yakın tuttum ben. E, siz Türkiye'de kullandığınız yufkalar daha yumuşak ve daha ince buraya göre. E, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı da su olarak ayarlayın. Şimdi ikinci kat yufkamı da koyacağım. Su ve yağ karışımından yine bu ikinci kata da ekleyeceğim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hem de pratik. Sabah kahvaltılarında vazgeçilmezi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bol oranda yedireyim ki, çünkü buradaki dediğim gibi yufkalar sert ve kalın olduğu için çıtır çıtır oluyor. Su böreği biraz daha yumuşak olur. Şimdi bu kata peynir koyacağım. Şöyle biraz peynir koyduktan sonra şu kalan kısımları iç kısma doğru yufkayla kapatacağım. Onları da yine yağlayacağım. Şöyle yarım adet yufkayı yine üzerine sereceğim. Bir yufkayı. Şimdi bir yufkayı iki parçaya böldüm. Bu kısmı da yine yağlayacağım. Yanları kapatıp peynir koyup üzerini kapatacağız arkadaşlar. Şimdi bu kata peynir koyuyorum. İyice peynirimizin hepsini bu kata aktaracağız. Peynirlerin hepsini ekledim. Şimdi her tarafını kapatacağım. Bu yarım kalan yufkayı da en üstünü düzgün bir şekilde kapatmama yardımcı olsun diye beklettim. Şöyle üzerine tekrardan o su ve yağ karışımından ekleyip ocağıma alacağım. Orta ateşte, yani ne çok yüksek ne çok kısık ateş olmaması lazım. Yüksek ateşte zaten yanar. Orta ateşte içindeki malzemeler de iyice kendi kendine pişsin, daha iyi erisin diye pişireceğiz. Spatula yardımıyla altına bakacağız. Eğer olmuşsa tabakla diğer tarafını çevireceğiz. Şimdi biraz bekleyelim.
Şöyle böreğimiz kontrol ediyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş olmaya başlıyor. Ama biraz daha zamanı var. Kısık ateşte yapıyoruz çünkü. Şimdi böreğimizi tabak yardımıyla çevireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tabak üzerine kapatıp çevirmeye yardımcı olsun diye. Şimdi diğer tarafı da iyice bu taraf gibi kızarmasını bekleyeceğiz. Daha sonra böreğimiz hazır. Evet arkadaşlar, bu tarafı da hazır böreği. Şimdi böreğimi servis edeceğim. Pişti iyice. Ve böreğimiz hazır arkadaşlar. üç dakikada üç yufkayla e, ne yaptık bugün? Su böreği yaptık. Şimdi size böreğin hem çıtır hem de bir o kadar yumuşak ve ne kadar içinin akışkan olduğunu göstermek istiyorum. Dilimledim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, harika oldu. Hem içi yumuşacık ve malzemesi çok iyi. Mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ederim. Evet, kanalımı izlediyseniz teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yaparsanız da beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.